Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gel ceketini çıkar oğlum kuzum. Şöyle.
Alem? Annem nerede? Birlikte değil miydiniz siz?
Şey evet ama bir iş için telefon geldi gitti, biz de geldik.
Allah Allah. Ne işiymiş ya?
Defneciğim. Bak sana ne getirdim.
Neydi o? Ne verdin sen ona?
Küçük bir hediye.
Defne. Ee, Defne babacığım. Açar mısın kapıyı?
Açmayacağım, gelme. Sevmiyorum seni.
Defne. Tamam kilidi aç. Kapı kapalı kalsın, ben girmeyeceğim, söz.
Sessiz ol. Annemle konuşacağım.
Anne bak.
Bununla denizdeki dalgaları dinleyebilirsin. Dinle bak.
Evet, denizin sesini hapsetmiş içine. O zaman bizim sesimizi de hapsedebilir anne.
Hmm, iyi fikir benim akıllı kızım.
Seni çok seviyorum canım annem. Denizler kadar çok. Şimdi sıra sende.
Seni çok seviyorum canım kızım. Çok seviyorum. Annen seni hiç bırakmayacak. Hiç bırakmayacak.
Neredesin anne? Neden sesin gelmiyor?
Bak kızım, ben seni çok seviyorum. Eğer bana izin verirsen seninle birlikte çok eğleniriz. Oyunlar oynarız. Pikniğe gideriz. Ben sana masallar anlatırım.
Sen kötü bir insansın. Hiçbir zaman sevmeyeceğim seni.
Ben seni her zaman çok seveceğim. Ben kötü bir insan değilim.
Eğer sen kötü bir insan olmasaydın beni anneme götürürdün. Ben de o zaman seni sevebilirdim.
Şu an olmaz Defne. Götüremem.
Annemi getir o zaman ne olur.
Annesinden ayırdığın bir çocuğun kalbine ne yaparsan yap giremezsin Somer abi.
Defne. Eğer kapıyı açarsan anneni görebilirsin.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.